Hikayemizin ismi Cumartesi Huzuru. Cumartesi sabahı Arda'nın aklında yine birçok şey vardı. O her şeyi bir anda yapmak istiyordu. Hem ekmeğini yemek, hem oyuncaklarını toplamak, hem de televizyon izlemek istiyordu. Dur bakalım, her şey sırayla. Önce yemeğini ye, sonra oynarsın, dedi babası. Babasının her zaman güzel tavsiyeleri ve kuralları vardı. Eğer her şey yerli yerinde olursa daha az şey kaybedersiniz ve paranızla daha fazla şey alabilirsiniz, diye söylerdi bazen. Ya da her şeyin bir zamanı var. Bir işi bitir, sonra diğerine geç. Tamam, dedi Mila babasını taklit ederek. Bir işi bitir, sonra diğerine geç. Mila ortalığı toplamak istemiyordu. O şeker yemek istiyordu. Ama bugün babasının hiçbir öğüdü yoktu. Çünkü çok meşguldü. Bugün cumartesiydi ve yapacakları çok iş vardı. Çamaşır yıkamak, çöpleri dışarı atmak, evi temizlemek. Ayrıca büyük bir alışveriş yapmışlardı. Bir aylık yiyecek almışlardı. Bir sürü şey yerleştirilecekti. Kahve, bisküvi, çoraplar, kahvaltılık gevrek, mutfak havluları ve kütüphaneden aldıkları araba kitabı, üç paket dondurma ve altı kilo un, Albert'in yeni donları, konserveler, patatesler ve domatesler. Her şey yerine konulacaktı. Baba biraz keyifsizdi. Ama Arda değil. O paketleri açmayı, taşımayı ve yerleştirmeyi çok seviyordu. Şimdi mutfak merdivenini kullanması gerekiyordu. Çünkü her şeye yetişemiyordu. Oh, ne kadar çok şey vardı. Meyveler buraya, bisküviler oraya, mutfak havluları rafa yerleştirilecekti. Çamaşırları unuttum, diye hatırladı baba aniden. Galiba düğmeye basmadım. Arda koştu ve çamaşır makinesini çalıştırdı. Sonra kahvaltılık gevrekleri yerleştirilecekti. Donlar dolaba koyulacak, dondurmayı dondurucuya koyacaklardı. Patatesler buraya, konserveler oraya tırmanıyor, koşuyor ve taşıyorlardı. Ve büyük cumartesi huzuru başlamıştı. Oh, nihayet işleri bitmişti. Şimdi hepimiz dinlenelim, dedi baba ceketini çıkarırken. Çocuklara birer muz verdi. Kendisi de kahve içecekti.
Arda yeni aldığı araba resimli kitabı alıp salondaki köşesine oturdu. Oh, ne kadar güzel ve huzurluydu. Çamaşır makinesi artık gürültü yapmıyordu. Eşyalar yerleştirilmişti. Artık her şey olması gerektiği gibiydi. Ev yine eski haline dönmüştü. Sessiz ve sakin. Ama aslında tam da sessiz değildi. Arda dinledi. Plop diye bir ses mi duyuyordu? Plop, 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 plop damlıyordu. Ama içeride yağmur yağmazdı ki. Arda tabureyi alıp yukarıya raflara bakması gerekiyordu. Oh, bu hiç de her şey yerinde gibi görünmüyordu. Baba, çabuk diye bağırdı Arda. Gel ve dolaba bak. Dondurma çorapların arasında ve şimdi eriyor. Oh, hayır diye sızlandı baba. Bütün dolap dondurma olmuş. Yapış yapış. Hem de rafın tamamı. Ve bütün kıyafetler. Hepsi bir dondurma çorbası gibi. Burayı hemen temizlemem lazım. Baba iç çekip mızmızlandı. Bu benim hatam. Paketleri yanlış yerleştirdim. Ve şimdi bütün dondurma bozuldu. Çok kötü. Sadece acele ettiğimiz için oldu, dedi Arda. Ve sen her şey yerli yerinde olmalı ve bir şeyi bitir sonra diğerine geç demeyi unuttun. <laughs> Ama şimdi Mila ağlamaya başladı. O zaman tatlı yok mu? Ama Arda gülüyordu. Tabii ki var, dedi. Tatlı olarak ne yapacağımızı biliyorum. Dondurucudan dolaba konulması gereken şeyi çıkardı. Buyurun, derin dondurulmuş donlar. <laughs> Güzel ve düz, sert ve çıtır buz kenarlarıyla. İşte bugünkü tatlımız. Hepsi gülmeye başladı. Ama baba onun yerine waffle yapacağına söz verdi. Waffle da güzel, dedi Mila. Donlar banyoda asılı duruyordu. Çözülmeyi bekliyorlardı. Her şeyin bir zamanı vardı.